İlk önce nasıl bir eğitim aldı ve hangi durumda o küçüklük yaşları, şehzadelik dönemi oldu? Bunlarla bir başlayalım inşallah şöyle.
Tabii tabii.
Bismillah.
Şimdi e, Selim Han çok iyi bir şekilde yetişti. Yani mükemmel bir eğitim e, aldı. E, dedesi Fatih Sultan Mehmet olunca az önce söylediğiniz çok güzel, yani şaşırmamak gerekiyor.
Babası ikinci Bayezid ha? Evet.
Evet. Tabii ikinci Bayezid Han, Bayezid şeyde Amasya'da şehzadeydi.
Evet.
E, Selim Han bin dört yüz yetmişte doğdu. yetmişte. Babası bin dört yüz seksen birde padişahlığa geçti. on bir yaş. Dolayısıyla o küçüklük yılları e, bir noktada İstanbul ve Amasya'da geçti. İkisi de çok önemli bir kültür merkezi. Hem dedesinin hem babasının e, eğitimi şeyi altında mükemmel bir e, eğitim gördü. Selim Han'ın eğitimi onun için gerçekten çok yüksektir. E, Selim Han'ı sadece ilmi bakımdan değil, tasavvuf bakımından da göreceğiz. Yani hocaları hem ilimde hem tasavvufta en yüksek alimlerdi. Dolayısıyla çift yönlü e, Osmanlı'da yedi evliya kudretinde padişah denilen, bu yönüyle de yükselen, gerçekten e, hani bir numara denilecek ilk üç padişahın içerisinde e, şahsiyetlerden biridir evet. Selim Han. Bunu, bu da tabii işte eğitim çok önemli İbrahim Bey.
Eyvallah.
Elbette. Mükemmel bir e, eğitim almasına borçlu. E, aynı zamanda askeri, idari kabiliyetleri çok yüksekti. Peşinden e, Trabzon'a Sancak Bey olarak gösterildi, gönderildi. Ki bu da Osmanlı şehzadelerinin iyi idareci olmasında çok önemli bir etkendir.
Tecrübe kazanıyor değil mi orada?
Tecrübe kazanıyor, mükemmel bir hani eğitimin neticesinde Trabzon'a gidiyor, orada da o bölgeyi idare ediyor ve böylece hatta zaman zaman seferlerde bulunuyor. Kutaisi seferi var, çok meşhur, hmm. Gürcistan'a yaptığı müthiş bir seferdir yani. Hmm. Anadolu'da günlerce konuşulur o. Dolayısıyla bir de e, çok iyi bir e, stratejist, mesela e, Şah İsmail'in Anadolu'da yapmış olduğu çok e, hani bir şehzade, bir genç bir yere vali olmuş, etrafıyla ilgilenmeyebilir. Yani şehrinde oturur, gününü gün edebilir. Ama Selim Han kendisinin dışında uzakta bir devletin neler yaptığını, Anadolu için ne tehlikeli planlar kurduğunu, ne faaliyetler yaptığını görüyor ve devamlı babasını ikaz ediyor. Hatta işte bu sebeple doğuya bir sefer ediyor. Ee, Şah İsmail üzerine doğru bir seferde bulunuyor. Yani aynı zamanda hadiseleri günü gününe takip eden, ki bunu takip etmek çok iyi bir istihbarat e, şeyine de muhtaç e, teşkilatına.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii. Evet.
Selim Han'ın bu noktada şehzadeyken böyle bir e, istihbarat teşkilatının da olduğunu biz anlıyoruz buradan. Dolayısıyla e, o küçük yaştan itibaren ilimde E, ve idare kabiliyetinde ve silahları kullanmada, ata binmede, ok atmada, diğer şeylerde yetişmiş, çok iyi yetişmiş bir şehzade olduğunu ve Osmanlı Devleti gibi artık bir imparatorluk haline gelmiş bir devleti mükemmel idare edebilecek bir noktaya geldiğini görüyoruz. Ki tecrübesinin zirvesinde, yani bin dört yüz yetmişte doğdu, bin dört yüz seksen, bin dört yüz yirmi on ikide tahta çıkacak. Yani kırk iki yaş.
Evet.
kırk iki yaş. Tecrübesinin de artık hem gençlik hem tecrübesinin gençliğinin sonu bir, bir anlamda e, zirvesi diyebileceğimiz bir noktada da Osmanlı Devleti'nin başına geçecek.
Zirvesi. Evet.
Bunların hepsi bir anlamda hani bazen Allah'ın e, nasibi, takdiri e, gerçekten e, tahta çıkış, hani yirmi yaşında çıkar, bazen tecrübesiz olur, altmış yaşında olur, şeyi bitmiş olur, heyecanı azalmış olur.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Selim Han'a bu noktada her şey sanki e, Cenab-ı Hak da kendisine veriyor, yardımcı oluyor.
Geldi. Peki. Şimdi hocam e, Yıldırım Bayezid Han'ın tahta çıkışı var. Tabii o e, tarihe biraz daha merak salan insanlar için bilinen bir şey ama tahta çıkışı nasıl oldu? E, bu arada tabii bunların e, cevabını Kayı üç kitabında zaten bulabiliyoruz. Haremeyn Hizmetinde diye. Buradan da arada böyle siz devam ederken ben de <laughs> e, hatırlamaya çalışıyorum mevzuları. Nasıl oldu hocam?
Selim Han'ı, Selim Han'ı ilk darbeci diye anlatırlar bazen.
Evet. Evet. Ya babasıyla ilgili.
Babasına darbe yaptı, darbeyle indirdi.
Evet.
Aslında hiçbir alakası yok bunun. Yani neden yok?
Hı hı.
Çünkü Osmanlı'da baba vefat ettiği zaman şehzadeler arası mücadele başlar.
Hı hı.
Fakat ikinci Bayezid, birinci bölümde de söyledik, döneminde ilk defa devlet adamları bir padişahı Selim Han'ı istemedikleri için babasının hayatında birini tahta çıkartmak istiyorlar.
Evet. Hı.
Kolay olacak şeyiyle babasını kenara alacaklar.
Hı.
Kimi çıkartacaklar? Üç oğlu var. Korkut, Ahmet, Selim.
Evet.
En iyi, en rahat kimi hareket ettirebiliriz? Ahmet'i. Daha yumuşak.
İşimize gelen o.
Korkut'un çocuğu yok.
Hı hı.
Dolayısıyla çok saltanata şey değil, hazır değil veya çocuğu olmadığı bir dezavantaj olarak görülüyor.
Soy. Evet. Hı hı.
Kimi yapalım? Daha yumuşak, daha uygun, kendileriyle rahat hareket edebilir. Ahmet'i tahta çıkartalım. Babasına da bunu kabul ettiriyorlar Bayezid Han'a ve Ahmet'i bir oldu bittiyle tahta çıkarmak istiyorlar.
Hı hı.
Şimdi Selim Han'ın karşı durması bu harekete.
Hı hı.
Yani Selim Han Osmanlı'da bir temayül olmayan, veliaht şehzade bulunmayan, kim kazanırsa onun mücadeleyle gelecek bir nokta kabul edilmiş.
Evet.
Hani kanunu kadim denilen bir husus vardır.
Evet.
Diyor ki bunu yapamazsınız. Ya onun onu getirmeye çalışırsanız benim mücadele hakkım var. Selim Han burada bir hakkı kullanıyor. Babasına asla karşı gelmiyor. Hatta bunu yapmayın diyor.
Yani babama biz bağlıyız, babam saltanatını yapsın. Eğer babam sefere çıkamıyorsa oğullarından birini namzet göstersin. Orduya ben komuta edeyim veya bir başkası.
Ama padişah o olsun yine.
Padişah o merkezde. Bu felaket demektir.
Evet.
Selim Han'ın karşı duruşu bu.
Hı hı.
Selim Han burada geri dursa işte e, bugün tarihçiler ne diyecekler? E, kapasitesizdi, yeteneksizdi, oturdu, hareket etmedi, ondan sonra öldürüldü, Ahmet tahta çıktı.
Neden geri durdu? Korktu. Evet. Hı hı.
Oysa Selim Han burada bir yanlışı gidermek üzere harekete geçti, bu mücadeleyi verdi. Dolayısıyla e, Selim Han'a bir darbeci demek e, mümkün değildir ama son senede tarihçiler bunu dillendiriyorlar. Biz en azından izleyicilerimize bu noktayı söyleyelim.
Hı hı. Eyvallah.
Buna darbeci denemez.
Eyvallah. Şimdi bu konular üzerine geliyor sorular. Bazı kardeşlerimiz de tabii yeni yeni izlemeye başlamışlar. Bilmiyorum cevap verir misiniz diye geliyor. Merak etmeyin, her sorunun bir cevabı var. Hatta hocamız bu konuya e, cevap vermeyeceğim diye geçecek insanlardan değil. Canlı yayın olsa da merak etmeyin. Onlardan bir tanesi zaten soracaktık ama hazır şu anda saltanatlık dönemine yakın konuşuyoruz ya. O zaman soracaktım. Bazı kardeşlerimiz özellikle e, bu soruyu sor demişler. Peki Ahmet Uslu e, Bey yazmış. Köprü olayında da köprüye ismi verileceği zaman da benzer tartışmalar gündeme gelmişti. Diyor ki kardeşimize buna benzer birkaç mesaj var. Yavuz Sultan Selim Han diyor bir katliam yaptı mı? Yani Alevi vatandaşlarımızın bu konuda hassasiyetleri oldu biliyorsunuz, şeyleri oldu. Bu durumu ilerleyen dakikalarda tam yeri geldiği zaman mı tekrar açalım?
Yo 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 söyleyelim, söyleyelim çünkü hani konu içinde e, önemli değil.
Yoksa hemen sıcağı sıcağına mı söyleyelim? Evet, buyurun. Evet.
Yani şey sağlamaz, böyle canlılık da arz eder.
Hı hı. O zaman başlık şöyle olsun. Yavuz Sultan Selim Han Alevileri katletti mi?
Ben katletti mi?
Evet.
Bunu maalesef bu köprü meselesinde izleyicimiz çok haklı.
Evet.
Ben çok üzüldüğüm kişiler oldu. Bunlar hani Taha Akyol gibi hem de sahada kalem oynatan insanlar öyle veya böyle Yavuz bir katliam yapmıştır diye yazdılar.
Hmm.
Çok üzüldüğüm noktadır bu. Şimdi hani Türkiye'de Alevi vatandaşlarımız da var. Bunlar bir ideolojik olarak yanlış bilgilerle yetiştirilmiş olabilirler.
Evet.
Ama maalesef bizim hani sahada Yavuz Sultan Selim'i doğru anlamak durumunda olan insanların bunları yazmaları, bunları konuşmaları akıl alıcı bir şey değildir. Bunlar tarihten bir haberler. Gerçekten tarihten bir haberler. Oysa şimdi şöyle bakalım İbrahim Bey.
Ne oldu hocam o zaman da?
Bugün günümüzde, bugün günümüzde biz kırk yıldır bir P K K belasıyla mücadele ediyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Bazılarına göre yarın şunu diyebilirler. Türk ordusu Kürt katliamı yaptı.
Hı hı.
Peki bu söylenebilir mi bugün?
Hmm.
Türkiye bir P K K belasıyla orada uğraşıyor. Dağa çıkmış eşkıyayla uğraşıyor. Mücadele ediyor, öldürüyor ama bunu P K K Dışarıya karşı ne diyor? Türkler yıllarca nasıl bir propaganda yapıyor? Kürt katliamı yapıyor diye propaganda yapıyor. Buna katılmak mümkün mü?
Değil.
Asla değil. P K K'lı öldürülenleri Kürt diye göstermeye çalışıyor. Türkiye devleti diye. Şimdi aynen buna benzer şekilde Yavuz Sultan Selim Han'a da böyle bir iftira yakıştırıldı. Bunları, bunlara tabii ikinci Bayezid dönemini işlemek lazım biraz.
Evet.
İkinci Bayezid döneminde Alevi isyanları oldu. Şah İsmail teröristleri gönderdi Anadolu'ya. Binlerce insan ölümüne sebep oldu. Devlet sormaz mı bu eşkıyaların durumunu İbrahim Bey?
Hmm.
Selim Han tahta çıktığı zaman bu öldürülen adamların kim öldürttü, kim yataklık etti, kim yardım etti sormaz mı? Bunları çıkarttığınız zaman on bin kişilik bir defter ettiriyor. Yavuz Sultan Selim hukuk adamıdır. Tespit ettiriyor. Bunların en azıllarını öldürttürüyor. Bir kısmını küreye vurduruyor, bir kısmını sürgün ediyor. Bunların sayısı on bini geçmiyor. Ve bu bilfiil hadiselere karışan, öldürmelere karışan adamlar. Yani mahallede kavga olacak, insanlar birbirine girecek, ortada yirmi ölü ama devlet bunları soruşturmayacak.
Hı hı. İzleyecek bunu. Evet.
Kim bunları kim öldürdü demeyecek, kimseyi tutuklamayacak, kimse...
Hı hı.
Ya böyle bir şey var mı dünyada?
Hı hı.
Böyle bir şey. Sormazlar mı adama Selim Han tahta çıkmadan önceki olaylarda Anadolu'da bütün tarihler yazıyor.
Evet.
Anadolu'da kırk bin kişi öldü. Sadrazam öldü İbrahim Bey.
Hı hı.
Sadrazam öldürüldü. Generaller öldürüldü. Bunları kim öldürttü diye sormayacak mı devlet? Fakat maalesef bu öylesine genlere işletildi ki az önce dediğim gibi Taha Akyol gibi, İskender Pala gibi yazarlar, romancılar, çizerler bunu yüzde yüz doğruymuş gibi tarih kitaplarına veya romanlarına aktardılar. İnsanlar da ha, Yavuz Sultan Selim katliamcı nerede yazıyor? Ben mesela bir C H P pandansıdır, zihniyetiyle vardır, İsmail Hakkı Uzunçarşılı. Çok meşhur tarihçilerdendir. Yeni çağın en ciddi tarihçilerinden biridir. Yavuz Sultan Selim katliam yapsa ilk yazacak adamdır.
Hı hı.
Yavuz Sultan Selim'i tam bir devlet adamı diye anlatıyor. Yapılması gerekeni yaptı diyor.
Anlıyorum.
Yapılması, çünkü bir devlet başkanı devletini korumazsa, milletini korumazsa, bölünmeyi, parçalanmayı gidermezse devlet gider elden. Böyle bir şeye sebep olabilir mi? İran'ın daileri, propagandistleri Anadolu'da ne işi vardı?
Selim Han Anadolu'ya, Bayezid Han Anadolu, İran'a adam mı gönderiyordu? İran'da böyle olaylar mı çıkartıyordu? E bugün İran Türkiye'ye propagandistler, propagandist adamlar gönderecek, teröristler gönderecek, işte Şia'yı yaymak üzere, Anadolu'yu bölüp parçalamak üzere adamlar gönderecek, Türkiye susacak.
Evet.
Ya buna acziyet demez misin? Buna devlet adamı der misin? Böyle bir şey olabilir mi?
Hmm.
Zerre kadar bunu söyleyen insanlar tarih bilmiyor, okumuyor.
Evet hocam. Şimdi bu o zaman e, sözde Ermeni soykırımı palavraları oldu ya, her işte Mart ayında Amerika'da e, palazlandırılıyor.
Evet. Tabii.
Ona bakarsak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haşa hata yaptı deyip de Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın biliyorsunuz özür dileme kampanyası var. Bu da ona benziyor galiba.
Yani tarihe ideolojik bakmamak lazım.
Evet. Tek taraflı bakmamak lazım diyorsunuz.
Ben Yavuz Sultan Selim bir Alevi katliamı yapsa ben de burada tenkit ederim.
Hı hı. Evet.
Ya yapacak bir şeyim yok. Yani doğruya doğru, evet bu, bu böyle bir hata işledi derim.
Doğruya doğru değil mi? Yanlışa yanlış. Evet.
Hata ise hata olduğunu da tarihin bugün beş yüz sene gerisinde kalmış bir olaydan bahsediliyor.
Evet.
Olabilir, insanlar hata da yapabilir, bir şeye kızar, yanlış karar da verebilir. Hata ettiyse bir hadiseye sebep deriz ki o zaman hayır burada böyle bir hata var, yanlış var, ifade var diye.
Evet. Hı hı.
Ama burada Selim Han'a bu iftiralar ideolojiden kaynaklanıyor.
Eyvallah hocam. Bir söz var çok güzel, aynesi iştir kişinin deniyor ya. Bir de bakmak lazım nasıl bir insan, müsaadenizle.
Evet.
Şimdi Mısır fethedilip İstanbul'a dönülürken Adana civarına gelindiğinde ordu şiddetli bir yağmura yakalanır. Ortalık çamur deryasına dönmüştür. O bölgede konaklama kararı verilir. Ertesi gün yolculuğa devam edilir. Sultan Selim Han devrenin büyük ilim adamlarından Kemal Paşazade ile sohbet ederek yol alıyor. Bir ara Kemal Paşazade'nin atı tökezler ve atın ayağından sıçrayan çamur padişahın kaftanını kirletir. Kemal Paşazade son derece mahcup olur. Yavuz Sultan Selim bu büyük ilim adamını mahcup etmemek için hizmetçilerine der ki, bana yeni bir kaftan getirin ve bu elbisemin üzerindeki çamurları sakın temizlemeyin. Alimlerin atının ayağından sıçrayan çamur bizim için kıymetlidir. Ben öldüğüm zaman bu kaftanımı sandukamın üzerine örtersiniz. Böyle nazik, ince düşünen bir kişiden bahsediyoruz.
Evet.
Böyle araya da bir e, efendim bilgi notu olarak paylaşmak istedim izleyenlerimizle. Ve e, bu olay çok önemliydi. Buna benzer şu anda izliyorum. E, ilk defa bunları duyuyorum diyenler var. Yani Yavuz Sultan Selim Han'ın Alevi vatandaşlarımızın e, moralini bozacak gelişmelerin yaşanmadığını ilk defa duyanlar var. Bu çok önemli şeyler.
Ya bunlar İbrahim Bey, bunlar yıllarca bunlar anlatıldı.
Evet. Ve medyada yer almadı sizin anlattıklarınız işte.
Yani ya almıyor tabii öyle.
Tek taraflı oldu. İşlerine gelmiyor.
Şimdi bunlar Selim Han'a bir fotoğraf çektirseler, özür dilerim, dizi yaptıracakları zaman gösterecekleri, belki gösterecekleri en önemli şeylerden biri bu.
Evet. Ha. Evet. Hı hı.
Bunun doğrusunu bilmezsen, doğrusunu anlatmazsan yalan yanlış şeyler çizersin.
Aynen öyle.
Bakın çok çarpıcı bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Selim Han Tebriz'i aldığı zaman İran kaynakları Selim Han'ın adaletine vurgu yapa yapa gidiyorlar.
Hı hı.
Anadolu'da Kızılbaşlara katliam yapan, yapsa İran'a girdiği zaman ne yapmaz soruyorum.
Hı. Orada onu yapan İran'da ne yapmaz?
İran'da elli katını yapar.
Evet.
elli katını bir tek kişiyi öldürtmedi deniyor. Bir tek kişiyi. Adil Sultan diye yazıyor. Ben yazmıyorum. İranlı kaynaklar yazıyor. Ben burada Selim Han'ın, Selim Han'ın bu şeyleriyle ilgili, Şah'ın zulümleriyle ilgili anlattığım şeylerin tamamı İran kaynaklarındandır.
Eyvallah hocam.
Mesela Şah'ı anlatırken Osmanlı kaynaklarından gitmedim, İran kaynaklarından gittim.
Hı hı.
Bu mühim, İbrahim Bey, gerçekten mühim bir konu.
Eyvallah.
Bir tek kişiyi öldürtmemesi orada.
Hı hı.
Hatta yanlışlıkla hutbeyi Şah'ın adına okuyan adamı bile affediyor insanlar ayaklandığı halde.
Eyvallah. Şimdi burada zaten bizim yapmaya çalıştığımız da izleyenlerimize yeni yeni katılanlar olduğu için bazen hatırlatıyoruz. Doğru neyse onu çarpıtmadan aktarmaya çalışıyor değerli hocamız. Zaten o yüzden her kesim tarafından takdir ediliyor. Yani düşünce, fikir doğru olduktan sonra rahatsınız. Neden? Mesela bir insanı ya biz övmeyi çok seviyoruz efendim. Böyle göklere çıkartıyoruz veya affedersiniz yerin dibine sokmaya çalışıyoruz.
Maalesef.
Halbuki hata yapan da insandır, övülecek de insandır ama bu dengeyi pek bilemiyoruz. Bu arada maşallah Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından fotoğraflar çekilmiş.
<laughs> Maalesef.
Bir görseniz biraz sabırsızlanın izleyenlerimiz de.
Oo.
Bazı kardeşlerimiz böyle yan yana, evet, evlatlarını böyle yanına almış.
Vallahi İbrahim Bey, ona ben de e, sabırsızlanıyorum yani.